Bu yöntem bazı uzmanlarca benimsense de ben çok fazla önermiyorum. Çünkü bebekler mutsuz ve rahatsız olduklarında ağlarlar. Bebeğin yaşamının ilk 9-10 ayında güven güvensizlik duyguları gelişiyor. Cevapsız kalan ağlama süreleri uzayıp gittiğinde ihtiyaçlarının tatmini için başka yollara başvurabiliyorlar. Parmak emme olabilir, bir battaniye ile kurdeleyle oynama gibi bir davranış olabilir. Daha büyük bebeklerde başını karyolanın kenarlarına vurmak olabilir, ileri geri sallanmak olabilir. Bunlar hep ihtiyaçları tatmin edilmediği için ortaya çıkan yeni davranış türleridir. Bebekler önceleri kucağa alınmak gibi fiziksel temasa ihtiyaç duyarlar. Oysa sonraları daha çok annelerinin yanına gitmesiyle de onu görmekle de ihtiyaçları tatmin edilebilir. Yeni doğmuş bir bebekte bağımsızlık duygusunu geliştirmek için onu ağlatmaya alıştırmak, ağlatmak bana göre olumlu bir tutum değil. Doğrudan onun ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik davranmak ve yardımcı olmak daha doğru olacaktır. İlerleyen dönemlerde onun yetenekleri arttıkça mutlaka kendi sorunlarını çözmek için kendi yeteneklerinden faydalanmasını zaten öğreteceksinizdir.